dokuzuncu yargı paketinde kadınlar için bir tehdit olarak duran soyadı dayatması.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Aylin Nazlıaka, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş ile görüşmesinden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklama yaptı. Nazlıaka, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş'la görüştüklerini belirterek dokuzuncu yargı paketinde kadınlar için tehdit niteliğinde duran kadının soyadı dayatması, biz meseleye sadece soyadı seçimi olarak bakmıyoruz. Aslında kadınların kimliğine sahip çıkma hakkıdır. Bu aslında kadın erkek eşitliği hakkıdır. Sayın Bakan'la yaptığımız görüşmede bu dayatmanın dokuzuncu yargı paketinden çıkartıldığı müjdesini vermek isterim dedi.
Biz meseleye sadece bir soyadı seçimi olarak bakmıyoruz. Bu aslında kadınların kimliğine sahip çıkma hakkıdır. Bu aslında kadın erkek eşitliği hakkıdır. Bir ailenin eşitlik esasına dayalı olarak kurulmasıdır. Kadının bir soy kütüğünden bir başka soy kütüğüne geçmeme hakkıdır. Kadınların tercih hakkıdır. Kadınların kendi yaşam biçimlerini, yaşam tercihlerini belirleyebilmesi demek bir demokrasi hakkıdır. Ve tabii Anayasa Mahkemesi'nin bu yönde vermiş olduğu bir karar var. Bu karara uyularak aynı zamanda anayasaya uyulması noktasında da bizim son derece hassas olduğumuz bir unsurdur. Soyadı kanunu ile ilgili yapılması planlanan değişiklik, kısacası soyadı dayatması dediğimiz mesele. Ve Sayın Bakan'la yaptığımız görüşmede e, bu dayatmanın dokuzuncu yargı paketinden çıkartıldığı müjdesini sizlere vermek isterim. Ve özellikle de bu yönde mücadele eden Türkiye Kadın Hareketi'ndeki tüm kız kardeşlerime, tüm bu alanda görüş bildirmiş olan e, mücadeleci, eşitlikçi erkeklere ve başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere partimize de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten de e, bu biz kadınlar açısından olmazsa olmazdı, çok önemli bir konuydu.